Merhabalar, Azize ve Devran'la birlikteyiz. Hemen önce Azize sana sormak istiyorum. Devran'ın karanlık yönleri seni korkuttu mu yoksa bu karanlık seni ona daha mı çok çekti?
İlk başta korkuttu çünkü daha fazla karanlık yönü olduğunu düşünüyordu bence tanımadığı için. Ee, ondan sonra yavaş yavaş aydınlık buldu bence <laughs> Devran'ı.
Bence de evet. Zamanla aydınlandı.
Yani çok da karanlık biri olmadığını e, gördü ve o yüzden de zaten bir şeyler hissetmeye başladı ve ilişki bence bu noktaya geldi. Ee,
Bence bir de zamanla Azize biraz onu aydınlattı içini ve öylece Devran da kendini görüp Azize de daha farklı görmeye başladı.
evet belki de bilmediği yönlerini çıkardı biraz yani.
Evet, Devran da kendi içindeki ışığı buldu Azize ile beraber.
Evet. Evet, o halinden de memnun oldu ve arttırdı yani sürekli.
Arttırdı onu.
<laughs> Evet.
Ama
E, peki o zaman Devran için soruyorum. Azize senin hayatındaki tek yumuşak nokta mıydı? Onun uğruna neleri göze alırsın?
ya tek yumuşak nokta mıydı? Şöyle yumuşak bir noktası oldu. Ee, onun için zaten yumuşak noktalar hayatında var. Ama bunu o da farkında değildi. Kimin onun için nerede olduğunu.